Herkese merhaba. Bugün sizlerle ısırgan çorbası tarifi paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz ısırgan, sarımsak, un, pul biber ve tereyağına ihtiyacımız olacak. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Öncelikle ısırganlarımızı güzelce yıkayacağız. Biz bahçeden topladık şimdi ısırganlarımızı. Üzerine bir miktar sirke gezdirdikten sonra yıkayacağız. Bu şekilde kaşık yardımıyla yapıyoruz. Çünkü elinizi dağlayabilir. Bu yüzden siz de yıkarken dikkat etmelisiniz. Isırganlarımızı güzelce yıkadıktan sonra ocağımıza tenceremizi alıyoruz. İçerisine bir miktar tereyağımızı ilave ettik. Bir miktar da zeytinyağımızı ilave ediyoruz. 1,5 yemek kaşığı ölçüsünde unumuz var. Onu da ilave ederek unumuzu kavuruyoruz. Unun kokusu geldi. Unun kokusu geldikten sonra içerisine yıkamış olduğumuz ısırganlarımızı ilave ediyoruz. Ve bir su bardağı ölçüsündeki suyumuzu ilave ediyoruz. Isırganımızla unumuzu güzelce karıştırdıktan sonra içerisine suyumuzu ilave ediyoruz. Bizim kemik suyumuz vardı. O yüzden içerisine kemik suyunu ilave ediyoruz. Kökleri yumuşadıktan sonra altını kapatabiliriz. Ardından blenderdan geçireceğiz. Şimdi ısırganımızın köklerinin yumuşamasını bekleyeceğiz. 4 diş de sarımsağımız var. Onları da ilave ediyoruz. Ve ısırganlarımızı yumuşamaya bırakıyoruz. Isırganlarımızın pişip pişmediğini kontrol edeceğiz şimdi.
Kökleri yumuşamış gördüğünüz gibi. İçerisine bir tatlı kaşığı ölçüsünde tuzumuzu ilave ettik. Sizlere biz bu ısırganların ölçüsüne veremedik çünkü bahçemizden toplamıştık ama yaklaşık 2 demet kadar ısırganımız var. Siz de tarifinizde 2 demet ölçüsünde ısırgan kullanabilirsiniz. Isırganlarımız pişti. Şimdi blenderdan geçireceğiz. Şimdi çorbamızın içerisine bir miktar pul biber ekliyoruz. Bir de pul biberle beraber kaynayacak. Ayrıca tarifimizde kemik suyundan başkaca bir su kullanmadık. Bu kemik suyunu da ısırganların üzerine geçecek kadar kullanmıştık. Bunu da sizlere hatırlatmak isterim. Çorbamızı hazırladık. Kıvamı da tadı da gerçekten çok güzel. Hem sağlıklı hem de lezzetli bir çorba tarifi. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.